Mariam podyumda. Hoş geldin Mariam.
Hoş buldum.
Vallahi galada gene döndün ha. Sen ballısın da.
Ben anlamadım ya.
Şanslısın da ballısın da.
Dedim herhalde bu sefer.
Böyle hayat da sana yardım ediyor. Böyle bir şeyler bir şeyler.
Hayır ama yani güzel de geliyorum. İşte bir aksilik oluyor, gene düşüyorum. Ben anlamadım.
Nasıl aksilik oluyor? Bütün hafta gitmeyince galada yaptığınla yetmiyor haliyle Meryemciğim, değil mi?
Yanlıştırdı ya.
Hayır şey işte böyle yanlışlıkla hani aceleye geldi dikiş şey falan filan. O yüzden, yoksa tasarımlar güzeldi. Hani onlar beğenildi. İşte aksilik buluyor beni.
Buna inanıyorsun.
Evet yani yoksa güzel gelmiştim. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Heh.
Peki, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ee, Milano Moda Haftası'ndaki showroom açılışına gidiyorum.
Milano Moda Haftası showroom açılışı.
Evet.
Milano. Ayşegül.
Öykü Hanım, tahtasını bir çevirebilir misiniz?
Neyine?
Ha?
Mariam'ın tahtasını bir çevirebilir misiniz?
Tahta. Tabii.
Ne yazdığını gördünüz mü?
Ne yazmış?
<chuckles>
Kaldı üç can.
Kaldı üç can. Üç canı kalmış.
Hesaplıyorum da.
Ya.
<laughs>
Üç çok bence.
Altı
Çok mu?
Tabii.
kere çıkmış ha.
Aa, altı kere çıkmış.
Yani o son potalarda kaç tane, kaç kere? Üç kere kalmadı mı son potaya?
Ee, üç kere kaldım herhalde, evet.
Üç kere, ikiden say onları.
Ha. Ama yani yine şey çok değil ya, iyi yazdım. Hani şu an güveniyorum kendime.
Doğru, ikiden sayarsan üç can kalmış olabilir, evet.
Evet, şu an kendime güveniyorum çünkü.
Güveniyorsun.
Evet.
Meryem, sana hiç yüklenmiyorlar mı ya?
Oo. <laughs> Mariam Elen, Mariam Elen.
Git artık Meryem, git artık.
Bir de şey, e, olmuştu.
Ne?
E, Güzide Hanım'ın gelmediği bir gün vardı ya.
Evet.
Mariam, e, işte Güzide Hanım'ı da göndermiş falan demişler.
Herkes gidecek, ben kalacağım diyorsun.
Evet, Mariam'ın yanına kim gelse o gidiyor yazmışlar.
Ama yani şans da diyemeyeceğim de bir, bir zarf çıkıyor, bir şey oluyor. İki, iki zarf gördün değil mi?
Evet. İki, za-, iki, ikinci zarfımdı.
İki zarf. İki, iki zarfla kal, doğru.
Ya çok üstüme geliyorlar.
Bak buna bal deniyor. Ve bir balın var.
Ama yani lütfen.
Evet, şimdi yeni haftada yeni mücadele. Hadi Meryem, iyi gideceksin bu hafta.
Evet, bu hafta kendime artık güveniyorum.
Bu hafta evet. Su.
<chuckles> Meryem selam.
Öyle yere bakınca olmaz.
Evet şöyle.
Öyle.
Ee, şimdi e, seni beğendim. Ama eteğinde bir bir- orada bir şey var. Hareket var.
Asimetri.
Evet. Sonra koluna bakıyorum, kolunda da var. Ya böyle bir karışık gözüküyorsun gözüme. Bir de moda haftasına böyle gitmem bana değişik geliyor.
Kız bir tane şurada kesik var.
Yani hafif kaldı sizce kızlar. Hani moda haftası yerine başka bir yere gitsen.
Evet, tabii. Bir de Milano.
Yok, showroom
Showroom
Ha şu pa-
açılışına ama defileye
açılışına gidiyor.
pardon.
Yine de yani.
gitmiyorum.
Tamam anladım. Ya bir hareket bir değişik geldi ama yani çok karışık geldi ama belki de hani bu da senin tarzın olabilir ama bana karışık geldi. Ne bileyim ya söyleyemedim.
Ses sonunda içe doğru gidiyor.
Evet.
Vanya.
Ben aslında gömleğini beğendim, eteğini de beğendim.
Çok beğendim ben de.
Ee, sadece çantanın o metal kısmını beğenmedim ama şu anda görünmüyor. Güzel görünüyorsun ama mesela benim tarzım olmadığı için seni düşünerek yorum yapıyorum. Ben beğendim seni.
Emel.
Ee, gömleğin rengi çok yakışmış.
Puanları görelim.
Gömleğini beğendim. Yalnız ayakkabıyı bu kombine uyduramadım Meryem.
İntihar et.
Bir de küpelerini dore olarak, altın olarak değil de böyle m, eteğinin böyle kahvesinde büyük bir küpeler olabilirdi.
Ya çanta.
Ayakkabı, küpe, e, çantayla uyum sağlasın diye.
Evet.
Biraz şey,
Tüh, en güvendiğin yerden gelmedi. Görüyor musun? Efendim Ceren'cim, hemen senden de alalım.
Eee, ben gömleğini çok beğendim, kesik kısmını falan.
Evet.
Yani, eee, düz bir etek de olabilirdi ama rahatsız etmedi beni. Ben ayakkabı olarak çok güçlü, kalın topuklu bir ayakkabı beklerdim ki
evet.
Evet.
hakkını ver.
Evet.
Onun dışında güzel görünüyorsun.
Var mı soru?
O da nazar olsun.
Su çevirir misin?
Pardon.
Görmedik. Evet.
Yani, e,
Su o kadar sayıp beş mi verdin?
Hayır dedim ki çok karışık gözüküyor ama güzel geliyor gözüme.
ya sadece şurada bir küçük kesik var ya.
Niye kestin orayı?
Eksik var biraz.
Annen çok kızacak sana sonra.
Eksik var kombinde biraz.
Var mı soracağın?
Eksik mi?
Ee, yo yani aslında beklediğim de puanlardı.
Ne var?
Hani böyle şey değildim, hani hype, he, evet yüksek değildi çok.
Beklentin yüksek değildi. O zaman o, o, o zaman iyi yani.
Ha iyi iyi. Yani zaten kötü değil ki puanlar. Hani artık dört yani niye kötü olsun ki?
Yani bu zamanda dördü bulan değil mi? Öpsün başına koysun.
Evet yani evet.
O zaman seni yolluyorum.
Tamamdır.
Geçebilirsin, bol şans.
Bye.
<laughs>
Meryem, nasılsın?
Efendim. İyiyim, siz nasılsınız?
Kaç canın kaldı?
Efendim?
Kaç canın kaldı?
Oraya üç yazdım ama kafama göre yazıyorum yani. Hani beş de olur, altı da olur, bir de olur. Yani.
Bir şekilde korunuyorsun.
Ya evet.
Evet, evren koruyor.
Demek ki bütün şansımı ben bu podyumda kullanıyorum.
Hayır, olur mu öyle şey? Yani e, ya- aşka da e, şey oldu.
E, tabii ki.
Buldun mu bulmadın mı ben emin değilim henüz.
Ama işte yine podyumda buldum onu da.
Görüştünüz mü arada?
E, yazışıyoruz. E, bir ara oldu, ara gelince işte buluşacağız rahat rahat.
Yani henüz hiç böyle bir gerçekten fiziksel yan yana oturup bir kahve içilmedi.
Yok, buranın çıkışında falan oturup konuşabildik.
Ay, bana bir şey söyleyeyim mi? Bana en güzel bu geliyor.
Evet.
Ne?
Çünkü eskiden aylarca görüşülmezmiş, mektuplar yazılırmış.
Platonik.
Yani ben onun bir ilk kısmını yirmili yaşlarımda yaşadım.
Senin ruhun çok yaşlı aşkım.
Evet.
Yüzlerdesin.
Evet.
O dönemde kadınsın.
Vallahi biraz önce bana ne diyorlar biliyor musunuz?
altmışlar, yetmişler.
Aralarında bir şey konuşuyorlar, gülüyorlar. Ben de başka bir şeyle, Nur sana bir örgü verelim mi dedim.
Bir örsün bir böyle bir kazak burada bizim yanımızda olmaz mı? Böyle oturarak.
Ama benim ruhum da yaşlı ya.
Yakışır da.
Ben siz hepinizin teyzesi olarak. <laughs> Eskiden şey ne vardı? Ee, Seda abla vardı, şimdi Nur teyze.
Kendine böyle söyleme, izin vermeyeceğim. Sen çok güzel bir kadınsın.
Evet, teşekkür ederim ama bir yaşlılık var bende.
Çok gençsin daha.
Evet, haklısın.
Hiç teyzelin yok.
Ruhum yaşlı.
Hiçbir şey. Hiçbir şekilde.
Ha bir de yani bir de yani o kadar da küçük duruyor yani yaşından.
Öyle mesajını çekme. Evrende ne istiyorsun öyle oluyorsun.
Hani yaşını da göstermiyorsun.
Olma.
Hani yaşını göstersen <laughs> birazcık ciddiye alacağım da.
Yani genel olarak ilişkinizin gidişatından ben bir büyüğün olarak memnunum. Böyle yavaş, romantik.
Evet, zaten yani en iyisi. Ben de eski kafa, kafayım biraz o konuda.
Evet. Şimdi gelelim kombinine. Kombinin de biraz eski kafa olmuş.
Ne olmuş?
Eski kafa.
Aa.
Şöyle, daha doğrusu bir karışıklık var. Ee,
Old fashion diyor, old fashion. You know, do you understand? Old fashion.
Yes.
üzerindeki gömleğin rengini çok severim. Ecevit mavisi. Ee, geometrik, çok modern bir gömlek. Bir düğme daha açmak ister.
Ay, sizi mi kıracak?
Bir düğme daha. Yakaları geniş. Evet, bir rahatlasın. Aynen. Şimdi çok modern bir gömlek ama çok klasik devam etmiş.
Hatta bir tane daha bile açabilirim.
Yani o deri drapeli e, etek, altında e, en klasik, e, yine söyleyeceğim, tam bir teyze ayakkabısı.
Evet o. Evet.
E, yeri de gelir giyilir ama bu gömlekle değil. Çantan bambaşka. Topuzun düğüne gidiyor.
Ya benim aslında saçım çok olduğu için ben küçük slick fa- Ha, tamam.
Aşağıdan, daha aşağıdan. Topuz buradan karşıdan baktığında, şuradan göründüğünde hemen abiye.
Hmm.
Biraz daha aşağı indiğinde sporlaşır. Enseye in, bir şöyle ensende bir at kuyruğu, su gibi. Çok karışık. Yani çok modern başlayıp çok klasik bitmiş.
Aslında etek de asimetrik yaptım böyle.
Asimetrik ama drapeli, klasik mini, deri.
Hmm.
Ee, yani aşağısı gerçekten klasik, üstü çok modern.
Ay. Neyse.
Hoş geldin Meryem.
Hoş buldum.
Ben de şunu söylemek istiyorum.
Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçinde bu kadar öfke mi vardı?
Senin de sesi de güzel kız.
Neyse.
Evet.
Gitmeyi insan sevdiğine böyle yapar mı?
Sen sevdiğine böyle yapar mı? <chuckles>
Ya yaptın ama artık. Yaptın. Bitti.
Ya
Kim yaptı?
O yaptı.
Bir hata yaptım. Şu an fark ettiğim bir hata yaptım.
Meryem.
Efendim?
Ne oldu bugün sana? Milano Moda Haftası'nda showroom açılışına gidiyorsun. Milano Moda Haftası dünyanın en en önemli e, moda haftalarından biridir.
Evet.
Ben Milano Moda Haftası'na çok gittim modellik e, yaparken. Defilelere de çıkmışlığım var orada. Böyle bir kombin görmedim hiç orada.
Şey ama defile değil, showroom açılışı sadece.
Showroom olsun fark etmiyor. Moda haftasında herkes şık olacak. Herkes özen gösterecek.
Hıı.
Bir restorana bile gittiğinde moda haftasında insanlar birbirinden şık, birbirinden güzel kombinlerle gidiyor.
Evet.
Bu değil yani, anladın mı? Bu olmamalıydı.
Evet.
Ee, eteğin çok yanlış. Buradan alttan o şeyi çok kötü gözüküyor, e, dikişi.
Hı hı.
E, gömlek, bu renk e, güzel yani eteğin rengiyle birlikte ama karmaşık duruyor. Bir tanem. Saçlar olmamış.
İndireyim mi?
İndirme yok. Bir de diyorlar ki sen Meryem'i kayırıyorsun. Ah, kayırıyor muyum? Görün, bak bak. Meryem'i kayırdım falan yok. Kendinize gelin. Blokluyorum sizi.
Allah. Blog nokta com. Güzide blog nokta com. Yeni site açılıyor.
Takılmış ama yani.
Kesinlikle.
<laughs> Blok, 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 blok.
Bakın. Al hemen de birisi alacak.
Blok, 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 blok.
Blokko blokko diyor video var, onu biliyor musun? Sana yollayacağım onu, paylaşırsın. Blokko blokko, blok,
Yolla, yolla.
Şimdi Meryem hoş geldin.
blokko blokko blokko.
Hoş buldum.
Arkadaşlar evet beğenmediler. Hak veriyorum. Çünkü taşımıyorsun Meryem. Bu senin tarzın değil. En önemli bu. Emanet gibi üzerinde duruyor. Topuz, küpe, ayakkabı ve çanta ve şeyde e, etek, gömlek bile.
Bir şey kalmadı başka.
Her şey başka bir yere emanet. Senin üstün emanet değil. Sorun burası. Taşıyamadın. Taşıyamadın. Doğru mu söylüyorum?
Evet, evet.
Taşıyamadın.
Ya bırakın ben prenses elbiselerimi giyeyim, yapamıyorum.
O topuz alt kur olacak. O gömleğin altında kot olacak. Bol paçalı.
Aynen.
O e, çantanın yerine e, modern Yastık çanta, yumuşak deri çanta ya da çok geometrik hatlarında e, şeyde plexi çanta. Ama ona göre ayakkabı, ona göre aksuarlar, ona göre makyaj.
Ayakkabı evet.
Olmadı. Mariam, geometri giymek o tarz şeyleri çok zor. Sen bunu, sen, senin bu tarzın değil. Ken, sen yapamazsın bunu.
Evet. Farklı bir şey denedim.
Deneme bunu. Bunu deneme. Bunu gerek yok. Senin için gerek yok.
Tamam. Bir daha farklı.
Giy. Prenses elbiselerini giymeye devam et. Biz yine beğenmeyiz. En azından sen daha mutlu bir beğenilmeme yaşarsın.
<laughs>
Evet.
Yenil ama daha iyi yenil.
Evet.
<laughs>
İyi yenir.
Fırfırlara devam.
Meryem gel.
Fırfırla.
Şefkate ihtiyacın olduğunu
Ya evet.
Yani onurlu bir mutsuzluk olur.
düşünüyorum ben şu an.
Ya Öykü, canım Öyküm.
No.
Yapacak bir şey yok ama. Dur. Yapacak bir şey yok.
Boş ver ya. üç beş.
Yine aşkta kazandım, burada kaybettim yine ya. Ben bu dengeyi tutturamıyorum artık, yeter ya.
dört nokta iki.
Yani sen buranın şöyle bir sembolü oldun hayata dair. Bir şey isterseniz olur. Kalmaya devam <laughs> ediyor.
Evet. Pes etmemek en önemli cümle. Hep söylüyorum. Hiç pes etmeyin.
Bunun en iyi örneği benim şu an.
Meryem buradan şey de yapacak.
Meryem işte.
Alman'a geçecek değil mi?
Devam.
Evet.
<laughs> Yetmiyor burası orada. Bir de o şansını orada dene Meryem.
Dokuz canlı Mariam.
Tamam.
Belki orada daha yani yolun açık olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Zaten şey beni bir Almanya'dan bir programdan çağırdılar.
Ha.
Aa.
Evet.
Aa.
Sen tam onlara göresin bak.
Tamam, buradan başla.
Tam onlara göresin. Git oraya biraz tarzı göster.
My Style Rocks.
<laughs> Orada bayılacaklar sana.
Tabii.
Sen kesin oraya git Meryem.
Bence de.
Birinci bile olabilir, birinci.
Onaylıyoruz.
<laughs> Onaylıyoruz.
<laughs>
Gönderiyoruz hatta.
dört nokta iki, on üç nokta iki ile tamamlıyorsun. Potada görüşür müyüz bilmiyorum.
Görüşüyoruz bence. Yani kabullenelim.
Seviliyorsun. Öpüyorum seni. Güle güle Meryem'cim.
Görüşürüz.